Sıcak kemoterapi ile kanseri tamamen yenmek mümkündür. Tedaviye tanı alındıktan sonra başlanılır ise, hastalık sadece karın içinde karın zarına sirayet etmiş durumda ise, ameliyat ile tüm gözle görülebilen tümörler temizlenebilir ise, uygun sistemik kemoterapi ajanıyla eş zamanlı olarak sıcak kemoterapiyi ve kemoterapide kullandığımız birkaç ajanı bir arada kullanabilir isek, ameliyattan sonra erken dönemde karın içine kemoterapileri ekleyebilir isek, hastaların sıcak kemoterapi ile tedavileri mümkündür. Sıcak kemoterapi tek başına yeterli değildir ama çok iyi bir işi tamamlayıcı olarak etkilidir.